İşte bu nazarlar aynı zamanda ashabını dünya gözüyle görebildiği son nazarlardı. Sevinçten neredeyse namazlarını bozacaklardı. İkinci rekata kalkmışlardı. İntizam içinde saf tutmuş cemaati gelişini hissedip yol veriyorlardı. O sallallahu aleyhi ve sellem de Ebu Bekir'in arkasına kadar geldi. Geri çekilmek isteyen Ebu Bekir'in omzuna koydu ellerini. Belli ki yerinde durup da namazına devam etmesini istiyordu. Tayin ettiği imamın arkasında o sallallahu aleyhi ve sellem de oturduğu yerden namaza durdu. İmam selam verince yetişemediği rekatı da kıldı. İşte bu onun son namazıydı. Ardından direklerden birisine sırtını dayayıp sesini de yükselterek fitneler konusunda ashabını uyardı ve daha sonra da nazarlarını yeniden Kur'an'a çevirdi. Ceziratül Arab'da iki dinin bulunmasını fazla buluyor ve İslam'dan başka bir anlayışın burada barınmasını istemiyordu. Oradan ayrılırken şunları söyleyecekti. Bir nebi, cemaatinden biri kendisine imamlık yapmadan vefat etmez. İyileşmiş gözüküyordu. Endişeler geride kalmış gibiydi. Cemaatinin sevincine diyecek yoktu. Yeniden aralarına dönmüş ve kendileriyle birlikte saf tutup namaz kılmıştı. Sanki her şey normale dönüyor gibiydi. Bir aralık Rum diyarına komutan tayin ettiği genç Üsame yanına girdi. Hareket etmek üzereydi ve ordusu hakkında tekmil verip vedalaşmak için geliyordu. Bir gün önce de gelmiş ve işin ucunda ayrılık da olsa hareket emri almıştı. Yanına yaklaşıp oturduğunda mübarek elleriyle başını sıvazlayacak ve on sekiz yaşındaki genç komutan Hazreti Üsame'ye gider ayak dua edecekti. Güneş doğup da kuşluk vakti yaklaşınca kızı Fatıma'yı yanına çağıracak ve kulağına bir şeyler fısıldayacaktı. Benden bir parça dediği kızı Fatıma bir çığlık kopardı. Hıçkırıklara boğulmuş
Vah benim başıma gelenlere. Babacığım benim.
diye ağlıyordu. Ona bir kez daha döndü ve "Bugünden sonra senin baban hiç sıkıntı yaşamayacak" müjdesini verdi. Ancak bu firakın acısını azaltmaya yetmemişti. Hazreti Fatıma ağlamaya devam ediyordu.
Rahmet peygamberi bu manzaraya dayanamayacak ve kızının yeniden yanına yaklaşmasını isteyecekti. Tekrar kulağına eğildi ve yeniden bir şeyler fısıldamaya başladı ona. Az önce matem havasına bürünüp feryad-ü figan koparan Hazreti Fatıma, sürurundan uçacak gibi olmuştu. Tebessüm ediyordu. Sanki biraz önceki Fatıma gitmiş, yerine bir başka Fatıma gelmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine ben artık gidiyorum dediğinde ağlayıp çığlık koparan Hazreti Fatıma, arkamdan bana ilk kavuşan sen olacaksın cümlesini duyar duymaz da sevince gark olmuş, tebessüm etmeye başlamıştı. Ona yeniden yaklaştı ve kendisinin alemdeki kadınların hanımefendisi olduğunun müjdesini verdi. Torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i de yanına almış, öpüp kokluyor ve hayır tavsiye ediyordu. Aynı şekilde huzurunda bulunan hanımlarını da muhatap alıyor ve onlar için de nasihatte bulunuyordu. Amcası Hazreti Abbas da ayrılığın telaşı çoktan başlamıştı. Yeğeni Hazreti Ali'yi bir kenara çekmiş, Resulullah'ın ebedi aleme göç etmek üzere olduğunu haber veriyor ve kendisiyle konuşup sonrası için vasiyette bulunmasını talep etmesini istiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise yanındakilere nasihatte bulunuyor ve henüz imkan varken ahireti burada kazanmak gerektiğini hatırlatıyordu. Zira eldeki imkanlar hayır adına kullanılmalı ve bunlara ebediyet libası giydirilerek daha buradayken ahiret yurdu kazanılmalıydı. Daha önce de ashabına dönmüş ve "Dikkat edin! Sizden ölüm emarelerini kendisinde hisseden herkes, Allah'ın kendisini affedeceğine dair hüsn-i zanla ölsün" tavsiyesinde bulunmuştu. Bir gün önce de hizmetçi ve kölelere hürriyet yollarını gösterip serbest bırakmış, Ayşe validemizde bulunan altı dinarı da ihtiyaç sahiplerine dağıtmalarını söylemiş ve bayılmıştı. Ayılır ayılmaz altınların dağıtılıp dağıtılmadığını sordu. Henüz dağıtılmamıştı. İstedi onları ve avucuna koyup teker teker saydı önce. Ardından onları yeğeni ve damadı Hazreti Ali'ye göndererek hepsini ihtiyaç sahiplerine dağıtmasını emretti. Bunlar yanındayken Muhammed nasıl olur da Rabbinin huzuruna gidebilir? Diyordu.
O güne kadar yanında bulundurduğu kılıç ve kalkan gibi savaş malzemelerini de müminler arasında paylaştırmıştı. Belli ki dünya adına neye malikse hepsini dağıtıyor ve ebedi dünyaya intikal ederken yalnız ve yalın gitmeyi hedefliyordu. O kadar ki o günün akşamı Hazreti Ayşe validemiz kadınlardan birisine kandilini gönderecek ve
Bizim kandile birkaç damla yağ damlatabilir misin?
diyerek akşam karanlığında odacığını aydınlatacak kadar ödünç yağ talebinde bulunacaktı. Başka alternatif bulamayınca da otuz sarpa karşılığında savaşlarda kalkan olarak kullandığı zırhını bir Yahudi'ye rehin vermişlerdi. Gün zevale doğru kayıyordu. Zira mevsim artık buluşma mevsimiydi. Derken sancıları yeniden şiddetlenmeye başladı. Hazreti Ayşe validemizle şunu paylaşıyordu. Ey Ayşe! Şüphen olmasın ki ben hala Hayber'de yediğim o yemeğin elemini duyuyorum. İşte bundan dolayı sanki o zehirin tesiriyle içimin parçalandığını hissediyorum. Ardından mübarek yüzünü örttü. Bir ara bunalınca da onu yeniden açtı. Peygamberlerinin kabirlerini puthaneye çevirenlerin lanetle karşılanacaklarını tekrarlıyordu. Bu arada yeniden sözü namaza getirdi ve defalarca namaz, namaz ve elinizin altında bulunan emanetler diye tekrarlamaya başladı. Belli ki namazı aman ihmal etmeyin ve köleler başta olmak üzere sorumluluğunu üzerinize aldıklarınız konusunda da daha duyarlı olun demek istiyordu. Dünyaya ve dünyadakilere veda etmeden önce ashabına son tavsiyeleriydi bunlar. Cumartesi ve pazar günü yanına gelen Cibril Emin yine huzurdaydı. Bir farkla ki bu sefer huzuru nebevi başka meleklerle de şenlenmişti. Her biri yetmiş bine hükmeden yetmiş bin melek vardı huzurda.
Ya Muhammed!
Diyordu yine.
Allah'ın selamı var.
Ve beni özellikle sana, seni tekrim ve tazim için gönderdi. O Celle Celaluhu bildiği halde sana sormamı istedi. Kendini nasıl hissediyorsun? Nasılsın?
Biraz halsizim ve ağrılar içindeyim ey Cibril, buyurdular. Yanına daha da yaklaşmasını istedi.
Rabbin diyor ki,
Dedi Cibril.
şayet dilerse ona şifa verir, isterse huzuruma alıp onu rahmetimle kucaklarım.
Bu Rabbime ait bir iştir. O Celle Celaluhu benim için dilediğini yapar, diye mukabelede bulundu. Daha sonra da Cibril-i Emin'in tanıştırdığı Melekül Mevt izin istedi.
Allah'ın selam ve rahmeti senin üzerine olsun ya Resulallah.
Diyordu.
Allah beni sana gönderdi ve ne emredersen onu yapmamı emir buyurdu. Ey Ahmet! Şimdi sen emaneti almamı emredersen ben onu yerine getireceğim. Bırakıp da geri gitmemi dilersen onu yapacağım.
Tercihinde bir değişiklik yoktu. Ve "Ey ölüm meleği!" diye seslendi ona da. "Sen yapman gerekeni yap." Bu arada hafifçe ıslattığı eliyle mübarek yüzünü sıvazlayacaktı. Bunu yaparken de "Allah'ım!" diyordu. "Ölümün sıkıntılarına karşı bana yardım et." Artık vakit tamamdı. Yolculuk emareleri iyice belirmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dünya ile ahiretin arasındaki incecik perdenin öbür tarafına geçmek üzereydi.
Mübarek başlarını Ayşe validemizin sinesine yaslamış, siyah gözlerini de tavana dikmişti. Bu sırada huzura Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Hazreti Abdurrahman girdi. Elindeki misvak dikkatini çekmişti. Feraset sahibi Hazreti Ayşe çok hoşlandığı misvağı arzuladığını anlamış ve
Onu senin için alayım mı?
demişti. Resulullah evet dercesine başını sallıyordu. Hazreti Ayşe kardeşinden aldı ve onu alemlerin efendisine vermek istedi. Ancak misvak çok sertti. Bunun üzerine Ayşe validemiz
Onu senin için ıslatıp yumuşatayım mı?
diye teklif etti. Yine mübarek başları hareket ediyor ve evet diyordu. Belli ki artık dil sükuta başlamış, gözler konuşuyordu. Maksat anlaşılmıştı. Hemen misvağı ağzına aldı ve onu ıslattıktan sonra efendiler efendisine uzattı. Aldı onu ve inci misal dişleri üzerinde gezdirmeye başladı. Ebedi aleme giderken bile dişlerini temizliyordu. Bir taraftan da La ilahe illallah, gerçekten de ölüm için ciddi sekerat var, diyordu. Bir aralık sıhhat ve afiyet bulması için elinden tutup da dua etmek isteyen Ayşe validemize baktı. Hayır, diyordu. Belli ki asli vatana giderken burada kalmayı talep uygun değildi. Onun için elini şiddetle geri çekiverdi. Yine bayılmıştı. Bir müddet sonra yeniden kendine geldi. Bu arada parmağını da yukarıya doğru kaldırmıştı. Gözleri tavana yeniden yönelmişti ve dudakları da hareket ediyordu. Duymak için kulağını femi mübareklerine doğru yaklaştıran Ayşe validemiz, Resulullah'ın şunları söylediğine şahit olacaktı. Peygamberler, şehitler, sıddıklar ve salihlerden kendilerine nimette bulunduklarınla beraber, beni de affet ve rahmetinle kucakla. Artık beni Refiki Ala'ya, yüce dostluğuna kabul buyur. Allah'ım, yüce dostluğunu istiyorum. Allah'ım, yüce dostluğunu istiyorum. Allah'ım, yüce dostluğunu istiyorum. altmış üç yıl önce bir pazartesi günü başladığı bu yolda yine bir pazartesi günü son noktayı koyuyordu. Vahyin sağanak olup yağdığı yirmi üç yıllık hayatında kıyamete kadar karşılaşılacak her türlü ihtiyaca cevap verecek dolu dolu bir hayat yaşamıştı. Tebliğ vazifesini de arkadakilere emanet ederek yoluna devam ediyordu.
Odaya enfes bir koku yayılmıştı. Derken eli bir kenarda duran su kabının üstüne doğru akarken, mübarek parmakları arasında duran misvak da yere doğru kayıvermişti. Yolu ve yolcuları arkadakilere emanet eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem artık arzuladığı vuslata ermiş ve ebedi aleme pervaz etmişti. Artık onun emanet ettiği sancak, Hazreti Üsame gibi fütüvveti temsil edenlerin omuzlarında ve kıyamete kadar dalgalanacaktı.